Bütün dostlarıma yeni bir vlogla selamlar. Almanya'nın Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde Hollanda ve Belçika sınırlarının kesiştiği yerde bulunan, bir zamanlar kralların taş giydiği şehri olarak anılan Aachen'a gidiyorum. Şu anda kasabamızda bulunan tren istasyonuna geldim. Bu yolculuğumu Aachen'a trenle yapacağım. Size kısaca bir şey göstermek istiyorum. Almanya Deutsche Bahn'ın, Almanya tren yollarının yaptığı bir kampanya var. Gördüğünüz gibi 9 euro diyor. 9 euroya bilet. 3 ay boyunca 9 euro vererek her ay için bilet alabiliyorsunuz. Bu biletle hızlı tren hariç Almanya'nın her tarafında normal trenlerle yolculuk yapabiliyorsunuz. Bu bizler için güzel bir uygulama. Evet, saat şu anda 6:59. Benim gideceğim ilk yer Frankfurt tarafı, Darmstadt. Darmstadt'tan sonra da Köln'e gideceğim. Oradan Aachen'a. 7:02 geçe geliyor. Evet, 3 dakikam var. 1 numaralı peron. Evet, yukarı doğru çıkıyorum. Yolculuğumuz başlasın. Almanya'da korona kuralları gevşese de trende maske takma zorunluluğu devam ediyor. Evet, biz de maskemizi takarak yolculuğumuza devam ediyoruz. Bu yolculuk tahmin olarak 4,5 saat sürüyor. Şu anda bulunduğum yer Aachen'ın merkezi. Arkamda gördüğünüz yer güzel bir park. Maalesef bugün hava biraz kapalı. Evet, şehri dolaşmaya başlayalım. Karşımıza güzel bir tarihi kilise var.
Şu anda bulunduğum yer Aachen'ın meydanı. Evet, arkamda gördüğünüz yer Aachen'ın sembol yapılarından bir tanesi. Aachen katedrali burası. Bu meydan etrafında kafe ve restoranların bol olduğu bir yer. Şehre gelen insanların ilk uğrak yerlerinden bir tanesi de burası. Evet, burada da tarihi bir çeşme var. Aachen çeşmeleriyle meşhur olan bir şehir. Şehri tanımaya devam ediyoruz. Aachen'a gelen turistlerin ilk uğrak yeri olan Dom Katedrali.
Oh, Leute. 10 nach.
Böyle tarihi anlatan dar sokakları seviyorum. Maalesef gördüğünüz gibi Aachen'da hava durumu böyle, aşırı derecede bir yağmur var. Bu yüzden videomu kısa kesmek zorunda kalıyorum. Dostlarım, bu tür videoların devamı için lütfen beğen tuşuna basıp abone olursanız, beğenirseniz ve bildirimleri de açarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Ich möchte der Saarklinik Uncalı, dem neuen Sponsor YouTube-Kanals, danken.